İstanbul Kadıköy'de savaş ve savunma sanatları eğitimi verilen bir spor salonunu ziyaret ediyoruz. Savaş ve savunma sanatları, yakın dövüş ve kendini koruma teknikleri eğitmeni Osman Ergün Arpacı'yı tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
1968 İstanbul doğumluyum. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi mezunuyum. Çok küçük yaşlardan beri, 15 yaşından beri boks, karate, kickboks, muay thai gibi branşlarla spor hayatına başladım.
Spor hayatına boks, karate, kickboks, muay thai gibi branşlarla başlayan ve sonrasında aikido branşına başlayan Osman Ergün Arpacı'dan savunma sanatları eğitimleriyle ilgili bilgi alıyoruz.
Hemen hemen bütün branşları hayatım boyunca tecrübe ettim. 30'lu yaşların başında, 20'li yaşların sonunda daha doğrusu aikido branşıyla tanıştım. Geleneksel Jiu-Jitsu, aikido çalışmalarını uzun yıllar devam ettirdim. Öğrenci olarak devam ettirdim. Sonra eğitmen olarak devam ettirmeye başladım. Bu arada kendi profesyonel iş yaşamım da vardı. Başlangıçta hem başka işlerimi, profesyonel iş hayatına devam ettiriyordum hem de ders veriyordum. Son 3 senedir tamamen ihtisaslaştım ve tamamen spor eğitimine başladım. Yaptığımız şey genel anlamda martial arts diyoruz. Savaş ve savunma sanatları eğitimi veriyoruz. Burada, bu salonumuzda bir senedir burada faaliyet gösteriyoruz. Eski sahibimiz Sevgi hocamız bize devretti burayı. Bizim devam etmemizi uygun buldu. Biz de bildiğimiz branşları burada öğretiyoruz. Bunların arasında aikido bir Japon savaş ve savunma sanatıdır. Geleneksel Jiu-Jitsu gene bir Japon savaş ve savunma sanatıdır derslerimiz var. Krav Maga İsrail ordusunun resmi savaş ve savunma sanatıdır. Ve Fight Code dediğimiz bir çatı sistem olan Filipin savaş sanatları kökenli bir savaş ve savunma sanatını öğretiyoruz. Ayrıca özel ders olarak da bunların hem bileşkesi, karması olan hem de üzerine ekipman kullanımını ön plana çıkarttığımız self-defense dersleri veriyoruz.
Osman Ergün Arpacı, Japon dövüş tekniklerinin günümüzde savunma sanatı olarak yerini aldığını ve hem çocuklarda hem de yetişkinlerde kendini koruma teknikleri eğitiminde öğretilen sistemleri bizlerle paylaşıyor ve sözlerine şöyle devam ediyor.
Şimdi bu Japon sanatlarının kökeni savaş sanatı olarak çıkmıştır. Fakat belli zamandan, belli bir dönemden sonra dünyaya yayılırken ve modern toplumlarda kullanılmaya başlanırken savunma sanatı tarafı ağırlık kazanmıştır. Burada amaç çocuk grubunda çocuklarımızın hem düşmeyi, kalkmayı öğrenmesi, hem pedagojik gelişimlerini olumlu yönde etkilemek adına Savaş sanatlarının temellerini oyunlarla öğretmek şeklinde kendilerini mecbur kalırlarsa nasıl koruyabileceklerini, bazen bazı durumlarda nasıl yardım çağırabileceklerini öğretiyoruz. Yetişkin grubumuzda ise hem kadın hem erkek öğrencilerimize yaş sınırı olmadan, yani biz 13 yaştan sonrasını yetişkin grubu olarak addediyoruz. Maalesef çünkü şiddet yaşı artık oralara kadar indi toplumumuzda. Pek çok toplumda olduğu gibi. Yetişkin grubumuzda da öğrencilerimize kendilerini nasıl koruyabileceklerini öğretiyoruz. Şunu öğreniyoruz burada, antrenmanda karşılıklı teknikleri birbirimize yaparken eklemlere oynayan bir branş olduğu için, yani eklem kırışı veya eklem büküşü üzerine dizayn edilmiş özellikle aikido bir sanat olduğu için teknikleri birbirimize yaparken kontrollü olmayı, kontrol etmeyi de öğreniyoruz. Her sinirlendiğimizde her istediğimiz şeyi yapamayacağımızı da öğreniyoruz. Ve öğrencilerimize söylediğimiz hep bir şey var. Çocuk öğrencilerimize hep şunu söylüyoruz. Burada öğrendiğiniz sanatları evde annenize, babanıza, kardeşinize, hatta okulda arkadaşlarınıza bakın ben bir şey öğrendim diye dahi göstermeyin. Çünkü öğrendiğiniz şey burada size oyun gibi geliyor ama zarar verebilir. Bunu ancak hiç tanımadığınız birisi size bir zarar vermek isterse kullanabilirsiniz. Yetişkin grubunda da <laughs> aman diyoruz, kavgadan uzak, sakin bir hayat yaşayalım. Mecbur kalırsak, kendimizi, sevdiklerimizi korumak zorunda kalırsak o zaman bu teknikleri uygulayalım.
Birçok branşta uluslararası eğitmen olan Osman Ergün Arpacı, savunma sanatını öğrenmek isteyenler için mutlaka araştırılması gerektiğini ve mutlaka bir savunma sanatı öğrenilmesi gerektiğini dile getiriyor.
Evet, yani öncelikle söylemek istediğim şey şu. Lütfen herhangi bir branşa, hangi branş olursa olsun bir spor dalına başlamadan önce çok iyi araştırın, inceleyin. Bizim zamanımızda internet bu kadar yaygın değildi. İstediğiniz yere, istediğiniz bilgiye bu kadar kolay ulaşamıyordunuz. Şu anda Türkiye'de, İstanbul'da, hadi kendi özelimizden bahsedelim. İstanbul'da hangi semtte, hangi salonlar var, hangi hocalar ders veriyor, o hocaların geçmişi nedir? Bunları araştırmak mümkün. Bunu yapamıyorsanız güvendiğiniz, bildiğiniz bir hocaya, bir tanıdığınıza, başka şehirde yaşıyor olabilir, onunla çalışma imkanınız olmayabilir ama o size bir başka şehirde, ki bunu yapıyoruz biz. Bazen beni Bursa'dan hoca arkadaşım arıyor. Diyor ki İstanbul'da şöyle bir öğrenci var. Buraya gelmesi mümkün değil, sana yönlendirdim. Hocam sağ ol diyorum. Ben aynı şekilde yapıyorum. Bu araştırmalardan sonra lütfen kendinize bir hoca bulun. Mutlaka bir deneme dersi yapın. Hiçbir zaman baştan her şeyi kabul etmeyin. Sizin inceleme, araştırma, soruşturma hakkınız var. Bu hakkınızı kullanın. Eğer yapılan şey, gösterilen şey size uygunsa, aklınıza yatıyorsa ondan sonra başlayın. Hiçbir karşılık beklemeden arayan herkese fikirlerimi söyleyebilirim, bilgi verebilirim, yardımcı olabilirim. İl dışından arayanlar olabilir. O illerde tanıdığım hocalar varsa önerebilirim. Bu konuda lütfen herkes çok rahat olsun. İsteyen istediği gibi arayabilir. Aikido'da 5. danım uluslararası eğitmenim. Geleneksel Jiu-Jitsu'da 5. danım uluslararası eğitmenim. Dünya Jiu-Jitsu Federasyonu Türkiye temsilcisiyim. Krav Maga'da 6. seviye eğitmenim. Bu bilgi birikiminde eğer ben size sizin koşullarınıza göre bir şey sunamıyorsam zaten boşuna <laughs> çalışmışız demektir. Dolayısıyla bunları lütfen araştırın, soruşturun, size uygun olanı seçin ama mutlaka kendinizi korumaya yönelik bir branşta eğitim alın.